Merhabalar. Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümünden kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde oldukça kolay yapımlı, lezzetli bir börek tarifimiz var. Güneş böreği, ama her zaman olduğu gibi önce malzemeler. Bir paket çabuk maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 2 çorba kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için yarım kalıp yağlı beyaz peynir yaklaşık 250 gram ve 10-15 dal maydanoz. İçin 1 adet yumurta ve 1 çorba kaşığı çörek otu susam karışımı. Artık güneş böreği için gerekli malzemeleri biliyoruz. Hemen hamuru yoğurarak işlemlerimize başlayalım. Öncelikle bir adet yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine sütü, sıvı yağı, yoğurdu, şekeri ve biraz unla karıştırdığımız mayayı ilave ediyoruz. Parmak uçlarıyla bütün malzeme homojen bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Evet. Şimdi tuzu ve orta kıvamda bir hamur olana kadar ekleyerek unu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz güzel bir kıvam aldı. Şimdi dibine biraz un serpiyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Ilık bir ortama bırakıyoruz. En az 45 dakika bekletiyoruz. Hamurun bekleme süresi doldu. Şimdi içi hazırlayarak devam edelim. Yağlı peynir kullanıyoruz. Yağlı peynir eğer yoksa biraz hamurun yüzeyine yağ sürebiliriz. Güzelce bir çatal yardımıyla eziyoruz.
Elimizden geldiğince ince olarak maydanozu da kıyıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Zaten içimiz bu kadar tamamdır. Şimdi hamurumuza bakıyoruz. Evet, bir hayli kabarmış. Elimizi hafif unlayarak havasını alıyoruz. Ve masaya bırakıyoruz. Şöyle düzeltmek amacıyla birkaç tur çeviriyoruz. Ve masaya un serpip kalın bir merdane ile büyük servis tabağı kadar açıyoruz. Bu büyüklük kafi. Şimdi az önce karıştırdığımız içi üzerine yayıyoruz. Herhangi bir iç kullanabiliriz. Şimdi çok fazla sıkı olmayan, çok da gevşek olmayan bir rulo yapıyoruz. Ve ruloyu yaparken de biraz kenarlara doğru çektiriyoruz. Bunu yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize aktarıyoruz ve uçlarını birleştiriyoruz. Biraz daha genişletiyoruz. Şimdi üzerine çırptığımız yumurtayı sürüyoruz. Üzerine susam ve çörek otu karışımımızı serpiyoruz. Çünkü büyüyecek. O yüzden bol miktarda serpmemizde fayda var. Şimdi son olarak güneşimizin harelerini yapıyoruz. Bunlar aynı zamanda dilimlerimiz oluyor.
Tamamdır. Şimdi artık böreğimizi önceden ısıttığımız 190 derece fırına veriyoruz. Yaklaşık 25 dakika pişiriyoruz. Evet, güneş böreğimiz fırından çıktı. Servisini misafirlerimizin yanında yapacağız. Afiyet olsun. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde yapımı oldukça kolay, şık görünümlü güzel bir börek tarifi paylaştık. Güneş böreği en kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum. Allah'a ısmarladık.